ESADAŞ, Karadeniz ve Güneydoğu yollarında her geçen gün otobüs filosunu büyüten seçkin firmamız, huzurlu yolculuklarda özenli hizmetle sizlerle birlikte olmaya devam ediyor. Gitmek istediğiniz her yer bizim yolumuz. Güveniniz ve rahatlığınız için ESADAŞ. Şimdi de sizler için Karadeniz ve Güneydoğu yollarında. ESADAŞ Turizm dört yüz kırk dört çift sıfır yirmi beş. ESADAŞ, Karadeniz ve Güneydoğu yollarında her geçen gün otobüs filosunu büyüten seçkin firmamız, huzurlu yolculuklarda özenli hizmetle sizlerle birlikte olmaya devam ediyor. Gitmek istediğiniz her yer bizim yolumuz. Güveniniz ve rahatlığınız için ESADAŞ. Şimdi de sizler için Karadeniz ve Güneydoğu yollarında. ESADAŞ Turizm dört yüz kırk dört çift sıfır yirmi beş.
Yol hiçbir yere gitmez. Giden hep insanlar. Efendim e, artık yolumuz e, uluslararası gitmeye başladık. Yok yok o kadar değil. E, şimdilik Amasya'ya gidiyoruz. Evet, seyyah bugün Amasya'da. Böyle ESADAŞ Turizm'i de arkamıza alarak gidiyoruz artık. E, pek yakında ESADAŞ Turizm şu an Çorum. Evet, Çorum başladı. Karadeniz turları başladı. Yani Karadeniz'e seferleri başladı. Ve pek yakında da Güneydoğu'da e, Esadaş'ı göreceğiz. Bu da e, Erzurum için tabii ki farklı bir gurur, haklı bir gurur. E, Esadaş'ı da aldık arkamıza. Artık bugün seyyah nerede? Amasya'da.
Gece saat bir buçuk oldu mu? Bir buçuk herhalde. Bir daha bakayım. Hı, evet, saat bir yirmi bir. Ee, ESADAŞ Dinleme Tesislerine geldik. Tabii ki gelmişken bir sıcak çorbamızı içelim, çayımızı içelim, öyle devam edelim. Şahap abi senin çorban da dumanı tütmekle böyle pufur pufur. Evet gel abi çorbanı iç, hadi öyle gidelim. Şahap abi gel gel abi gel. Gel gel. Bak mutfak açık abi, gezebiliyoruz mutfağa. Gel bakalım ne pişiriyor ustalarımız. Gel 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 gel. Ha, şöyle şuradan. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Abi ne pişiriyorsunuz?
Evet, şu durumda et pişiriyoruz ve mercimek çorbası pişiriyoruz.
İyi.
Yayla çorbası efendim.
Pişti değil mi bunlar?
Evet, evet efendim.
Oo.
Evet.
Burada böyle e, kalmıyor yemekler.
Evet, evet.
Anında hemen burada pişir hemen çıkıyor.
Yok, evet. Evet, anında efendim servise hazır oluyor efendim. Müşterimize hazırdır.
İyi, o çok iyi. Abi işte bu da ESADAŞ dinleme tesislerinin farkı. Görüyor musun Şahap abi? Mutfağa gezebilirsiniz yazısına takıldığım için geldim buraya. İyi. Abi bandanan da çok şıkmış ya. Görüyorsun karizma Şahap abi. Senin gibi abi bir bandana da sana alalım ha. <laughs> Abi kolay gelsin size de. Vallahi hazır yemekler memekler her şey. Heh. Oo Şahap abi. Kurban bayramı gibi koktu ha. Eti haşlıyorlar orada, görüyorsun abi. <laughs> Hadi abi hadi gel bir de markete o tarafa gidelim. Gel Şahap abi gel gel gel. Burada bir abim var. Şahap abi ben ne geliyorsam abim burada. Sabah beşte geliyorum burada. Gece üçte geliyorum burada. Öğlen on ikide geliyorum burada. Abi sen hiç gitmiyor musun?
Abin uyumaz abisi. Uyumaz.
Uyumuyor musun abi?
Hayır. Abi çalışır. Çalışmayı sever. Ha.
Maşallah hiç hiç mi uyumuyorsun sen?
Hiç uyumaz.
Abi görüyor musun Şahap abi? Şahap abi de otobüste gelirken bir saatlik yolda uyudu abi ya.
O belli oluyor zaten uyuduğundan.
Belli değil mi orada abi?
<laughs> Belli.
<laughs> Allah kolaylık versin size de. İyi çalışmalar.
Yol hiçbir yere gitmez. Giden hep insanlar. Efendim e, bu hafta Amasya'daydık. Aynı başladığımız yerde, nerede? ESADAŞ Dinlenme Tesislerinde vedamızı edeceğiz sizlere. Ee, evet, Amasya gerçekten zevkli, eğlenceli e, bir üç gün geçirdik. Umarız e, programımızı beğenmişsinizdir. E, katkılarından dolayı Amasya Belediyesi'ne teşekkürler ediyoruz. Tatlıcı Ökkeş Usta'ya, ESADAŞ Turizm'e, ESADAŞ Dinlenme Tesislerine teşekkür ediyoruz. E, ayrıca unutmadan tabii ki Alperen, e, o da zayıflamamıza neden oldu. E, Amasya'daki üç gün süre içerisinde üç kilo zayıfladık değil mi? Yunus, sen kilo aldın mı? Yunus'un ve Şahab abinin diş e, şeyleri çıktı, saçları çıktı. Aldığı şeylerle, ilaçlarla hem de kilo aldılar ve ben de zayıfladım. Alperen'e de teşekkür ederim. Ee, Amasya Belediyesi'ne dediğimiz gibi e, çok çok teşekkür ediyoruz. Şahab abi, sabahın üç buçuk dört abi. İnsanlara böyle sağdan soldan atlayıp geçmeleri çok normal. <laughs> Hiçbir şey demiyorum. Ee, herkese iyi akşamlar diliyoruz efendim. Bakalım Seyyah haftaya nerede olacak?